Herkese selam arkadaşlar. Kutu açılımın büyük ihtimal son bölümü olabilir. Ha, daha fazlası gelir ama bu hesapta son bölümü, yine Can'ın hesabındayız. Karakter kutusunu ezdikten sonra direkt şampiyona kasasını ezelim. Zaten bunun içinden nostalji karakterler çıkıyor. Normalde almanızı tavsiye etmem. Zaten kutunun içinden kutu çıktığı için biz bu karakter kutusunu almıyoruz. Bize ekstradan çıkıyor yani. Ne bileyim mesela O G dövmeniz olur. Yani YouTube içerik falan çekersiniz. Nostalji karakterlerle oynayabilirsiniz yani onu tavsiye ederim. <coughs> Onun dışında turnuva karakterlerini buradan dizebilirsiniz yani. Bunun özel ekipmanlarını şansı tutturursanız buradan. iki yüz otuz canlı B K M karakteri falan dizebilirsiniz. Bir de eski Wolf Team'i özlediyseniz buradan her türlü ulaşabilirsiniz yani karakterlere. Aga be diyeceğiniz tarzda karakterler var. Bir de işin garibi şu kurt görünüşler. Yani eskiden yıkım modu modundaydı böyle, işgal modlarında falan işe yarıyordu. Harbiden biraz da kamufle oluyordu ama daha iyi yapabilirlermiş. Eski zamanda bazıları yiyordur ama çok nadirdir yani öyle. İnsanı görüp de kurt zanneden. Küçücük insanı nasıl kurt zannetsin? Kurt daha büyük. Zaten mantıken de. Zaten bunları dönüştürdüğünüz anda bir K P değeri falan yok. O yüzden gereksiz bir sandık. Ulan ya eskiden bunları takıp Zaitsev çekerdik. Zaitsev sargısı Zayt var ya. Sargılı da çekerdik ama sargısızın bir havası farklı oluyordu. Böyle Q Q yaptığımızda o elini alışı falan. Çok güzel trick shotlar dönerdi. B K M C V S L ile klan savaşı atardık böyle. Özellikle Payın laboratuvarı, tapınak, üst kodu. Ulan Katri matem zamanları işte. Joy yamyamların zamanları. Bir de gölge haramelerin zamanı aynen. İşte T iki bin dokuzdan beri oyunu oynuyoruz yani. Çok küçük yaşlarımdayken zaten internet kafede ben gördüm oyunu. Baktım bir tane abi vardı. Çarında o zaman üç yüz altmış beş sayfa hediye vardı ve de gün olarak da üç yüz altmış beş sayfa oluyordu. Gardiyan kurdu almış ki işgal modu oynuyordu. Hani insan versus kurt tarzında. Onlar kurt takımıydı bizim abinin tarafı. Bakıyordum gardiyan kurt böyle kükremesi böyle azıcık ekranı sarsıyordu falan, böyle bağırışı güzel oluyordu, kurt koruması yapıyordu böyle. Baktım bir de yetenek geliştirmesi var. Altın ejder dövme seti var. Kızıl pençe var. Taklası var. O zamanların işte ölümsüzü gibi bir şey oluyordu. Zaten her zaman kazanıyorlardı yani.
Çok güzel zamanlardı ya. Ben ilk defa zaten Deli Kurt'la oynamıştım. Baktım adamın kendine çekiyor falan, çok değişik bir acayip kurt gelmişti. O zamanlar böyle yine altın ejder set, kızıl pençe, takla falan takılıyorduk. Bu, bu arada önceden takla altındaydı. Özel kurt yeteneğiyle sadece takla atarak saldırma vardı. Biraz yavaş koşuyordu ama bir günlüğü on beş bin altındı. Altın kasması zordu, hesabına nakit çekmiyorduk çoğunlukla. Çektiğimiz zaman da kral oluyorduk yani harbiden. Takılırdık öyle mis gibi. Bak nereden geldi karakter kutusundan eski Wolfteam mazilerime. Ulan ya. Bir ara hiç unutmuyorum, abimle V S atıyorduk işte. O gardiyan kurt almıştı. Bende de güçlü kurt vardı. Takta o zamanlar işte altına satıldığı zaman filan teke tek V S atarken işte gardiyan kurdu kafa kesmiştim ben güçlü kurtla. Böyle kafasını takla atmıştım var ya, o gün mesela çok sevmiştim böyle uy yapıyorduk böyle, abi nasıl kestim seni filan. Kendisi bu arada askerde. <laughs> Onlara, ona selam olsun. beş ayı falan var işte. Kıbrıs'ta yapıyor askerliğini. Bizim de işte dört ay, dört ay diyorum. Hmm, üniversite sınavı var. Bir, bir çeyrek ay falan falan diyebiliriz hatta. Kaç? sekizi geçiyor. Bir ay. Bugün sekiziymiş Mayıs'ın. Haziran'ın on sekizinde. Bir ay on gün var işte. Biz de çalışıyoruz. Önceki sene çalışmadığım için geçemedik yani sınavı. Yarım, yarım puanla barajda kaldık. Neredeyse zoru başarıyordum yani. Çalışmadan başarmayı ama olmadı, yapacak bir şey yok. Bir senem düşünmekle, çalışmakla, goy goy makara falan geçti işte. Eğer üniversite tutmazsa ki barajlar kaldırıldı, sınav belki bir tık daha zor olabilir. Ama hiçbir sıkıntı yok derken güçlü kullanıcı çıkardı. Güzel. Bu kurttan en sevdiğim şey güçlü kullanıcı bu arada. İşte üniversite tutmazsa diyelim istediğim bölüm falan. dört aya askere gidiyorum işte. Şu an Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, pardon üç ay sonra işte yirmi yaşına gireceğim. Ağustos'un sekizindeki. O zaman da tecilimi bozdurursam askerliğe git gel yapmış oluyorum yani. Bakalım neresi düşecek. Ben de abim gibi komando olarak yapmak istiyorum. Komando eğitimi alarak da. En azından askere gittiysek de bir hani hakkını vermek lazım yani hocam. Haksız mıyım? Bunu <laughs> yorumlarda belirtin. Param olsa bile bedelli yapmam yani askerliği. Çünkü altı aylık bir şey zaten. Yani Yani okulun bir dönemi gibi düşünün. Hayatınızda verilen sağlam disiplinli bir eğitim düşünün. Boşuna niye para verip de o eğitimi az almak varken işte para vermeyerekten altı ay boyunca eğitim almak isterim tabii. Askerlik iyidir ya, insanı adam eder. Ha, değil mi? Yak aga yak yak. Nereden girdik lan bu konulara? Olsun. Güzel oldu ya yine. Bu arada şu M K yedi G altı G Black işte o oyunun en güçlü bombasıdır. Bir tane daha güçlü kullanıcı çıktı. Güzel. Güçlü kullanıcı hekimin işine yarar. Ya ismi Hekim. Hani iki isim var. Can da beraber olduğu için bazen Can diyorum. Kısa oluyor. Bazen Hekim diyorum. Siz zaten anlarsınız. Bu arada bu kutuda en güzel şeylerden birisi güçlü kullanıcı, sonra Raynor Wayne karakterleri, sonra Zahitler, M K altı G Black Bomba, Takla olsun. Yani ya bu kutuyu tavsiye ederim yani. Almanızı. Gayet taşaklı bir kutudur hocam. M K altı G de yani düz hesabı da çıkıyor. yedi G de iyi. En azından ilk slota koyulabiliyor derken bir güçlü kullanıcı daha. Bakalım totalde kaç tane güçlü kullanıcı çıkaracağız? Şu an üç ya da dört tane olması lazım. yüz kutudan iyi yani. Ya yirmi bir ya da yirmi sekiz günlük güçlü kullanıcı var. Güzel. Bakalım daha ne kadar çıkarabileceğiz derken Magnum da güzel bir teklidir zaten. Oyunun en güçlü teklisi O G teklisi. Sonra O G Magnum'u derken bir tane daha güçlü kullanıcı. Ondan sonra da Magnum G. Magnum'un bir de Winter hali var. Beyaz böyle kar kamuflajı. Ondan sonra Magnum Pro geliyor işte. Yine bayağı güçlüdür yani. Big Kit'ler vardı zamanında, çok kullanırdı böyle üç ya da dörtlü atardı böyle dürbününü açıp. Dürbünü açmazsanız da tekli tekli sıkardı. Yine ilk çıktığı zamanlar bayağı taşaklıydı yani. Bir ara altında falan satılıyordu. Büyük ihtimal şu anda öyle altında satılıyordur ama pahalıdır bayağı derken. Bir tane daha çıktı. Şimdi diyeceksiniz bu lavuk niye esniyor? Yine gördüğünüz üzere saat üç. üç yedi geçiyor. Sabahleyin işte hafta sonu olduğu zaman dışarıda paso takılıyorum, öğlen uyanıp. Arkadaşlar da falan olsun. Sonra eve de gece geldiğim için çoğunlukla bir iki gibi oluyor. O zaman da geliyorum, YouTube'a video çekiyorum, edit yapıyorum, uğraşıyorum. Öyle geçiyor yani yine hafta sonlarımız. Bakalım kaç tane oldu küçük kullanıcı, harbiden merak ettim. Lan.
Lan yanlışlıkla atıyorduk. elli beş kutudan bir A- attım mı lan kutuyu ben? Oyunu bug'a soktuk. <laughs> Hemen geliyorum bir dakika. Ben şu K P kutularını eriteyim. Dur lan, oyunun sesi gözükmüyor ha. on tane bir şeydi zaten. Bonusundan kötü K P verdi.
yüz günü mü ne geçti galiba yanlış hatırlamıyorum.
Hemen bakayım kardeşim ne kadarmış. Özel. Nerede lan bu? altmış dokuz günlükmüş şu an. Sen rahat ol ya, inşallah yaparız yüz günlük. Hemen açıp açıp duruyorum şu an seri. Bakalım çıkacak mı?
<laughs> Kaç sayfaya kadar indirdin?
Hediyeyi mi? Aga yüz dokuz sayfadan iki sayfaya indirdim. Hani hepsini komple dönüştürdüm.
Oha lan.
İşte
Oğlum bu arada harbiden.
yirmi dokuz sayfa şu an. Bunları açınca en fazla otuz beş sayfa olur. Onları da dönüştürürüm işte. Yani en fazla yarım saat alır yani. Ama bayağı taklamakta da veriyor ya bunun içinden. Bayağı iyi oldu. Hatta hani senin O G dövmeleri de duruyor. Hediyede bir kırk elli günlük oldu. Hani envanterde birkaç tane hediye uzatma vardı. Dedim onu kullanayım, bu hekim hani O G dövmelerini şey yapar, hani ara ara kullanır. Boşuna silinmesin diye onları da kullandım.
Evet, iyi,
Hem özel taklalar falan, onların da süresi hediyede daha uzun.
iyi yapmışsın.
Ee, son olarak işte şeyi kontrol edeceğim. Çardan çıkmadan önce. Envanteri ayarladım da zaten. Ee, neydi ismi? Şu karakterlere bakacağım. Bakayım geliştirilebilir var mı karakter? Oğlum bu ne lan? Daha sen K P ile bir şey mi?
Ne?
Ha, sen K P ile bir şey almadın. iki milyon K P vardı. Red bombası var biliyor musun? Çekici bomba. Ondan yüz, yüz günlük aldım.
Evet.
Büyük ihtimal bir elli bin K P mi gitmiş oluyor? Bir günlüğü yok lan. yedi günlüğü beş bin K P miydi? Öyle bir şeydi. Zaten şimdi iki milyon K P olur ya dönüştürünce. Bir iki, iki, yirmi bin K,
yüz günlük mü aldın sen şimdi ondan?
he. İşine yarar ya zaten di- diğer bombayla.
İyi yap.
Şu an kaç ki? Ha, y- altmış altmış kaç lan? altmış yedi bin K P sonra işte hediyeleri dönüştürünce büyük ihtimal. Yine iki milyon K P'n olmuş oluyor. Oğlum bu arada senle konuştum ya.
İyi yap.
<laughs> Şey olmadı lan hiç güç kalım.
Evet.
Şu an kaç? elli milyon G P'desin.
G P'leri kullanacağım. Bakalım totalde kaç milyon G P kullanmış olacağız ve de ne kadar yıldız olmana ne kadar G P kalacak. Şu an ilk önce bir milyon olan G P'leri kullanıyorum. on yedi tane vardı. Direkt on yedi milyon burada. <coughs> Bu ne? yirmi bin G P'den neredeyse otuz tane var. Güzel. üçe çarpsak yirmi bini üç milyon yapıyor. Bak, altı milyon yapıyor pardon. Ya altı milyon ya da altı yüz bin.
Aynen bayağı
Kaç oluyor lan? yirmi bin G P'yi lan gece gece beynim durdu neyse. Total, totalde <laughs> totaline bakalım ne uğraşacağım anasını. Gecenin saati zaten üç buçuğu. Ne gereği var hesaplama yapmanın. Bunları kullandık. yüz bin G P'den on bir tane varmış. Güzel. bir milyon da buradan. Oğlum bazen otomatik o kadar hızlı açıyorum ki hani neredeyse bazı kutuları atıyordum az da. Son anda hayır dedim yani. Ö- Öyle çok çok hızlı olunca vallahi bak. Şu ana kadar sende hiç lazımlı şeyi atmadım ha. Sadece bir iki tanedir. O da kutu değil. Bir günlük legend filandır yani maksimum. Oha, sende yüz G P var. İki tane var, iki yüz G P. Allah bereket versin. <laughs> Çok az kaldı bunlarda. Oğlum bir oda atınca zaten bin iki bin veriyor. iki yüz G P ne ya? Çok az. Bunu da kullandık. Son olarak bundan da yirmi altı tane varmış. otuz bin G P maşallah. Tahminim senin ben tahminim bence senin yirmi beş milyon yirmi yedi milyon falan kalmıştır yıldız olmana.
Bu kadar bekliyormuş ya.
Bunu da kullanayım hemen bakayım. iki, bir tamamdır. elli milyon G P vardı. altmış yedi milyona çıkmış. Yani on yedi milyon kullanmışız. Geriye otuz üç bin, aynen otuz üç bin G P kalmış yıldız olmana. Şu an aga yüz, a, pardon ya yine yanlış söylüyorum. bir milyar altmış dokuz milyon G P'deyim. Bakalım senin çardaki gibi G P var mı bizim hesapta? Senin çarda kaç milyonla? on yedi milyon kullanmıştık. Aynen.
Bunları da kullan hızlıca, bakalım kaç milyon G P yapacak. iki yüz bin G P'den iki tane, Allah bereket versin. yedi yüz G P arkadaşlar, bu nasıl G P ya? yüz G P mi verilir Allah aşkına? Dolandırıyor oyun bizi arkadaşlar. kırk bin G P, on bin G P. Kullanarak bunları bir. Aa, hocam bizde otuz bir milyon G P varmış. İyi, güzel. altmış dokuza otuz bir ekle.
Oo, güzel güzel.
altmış dokuza otuz bir ekle, iyi. yüz milyon yapıyor yani. üç yüz binden kaç tane varmış?
kırk yapar be milliyetçi.
Milliyetçi Hareket Partisi. Yani otuz bir gün boyunca o oyuna girmiş miyiz?
Helal lan sana kaç. Ku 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 ku.
Arkadaşlar bir milyar iki yüz milyon G P'de üç turuncu yıldız mı artık? dört turuncu yıldız oluyormuş pardon. Geriye yani yüz milyon G P kaldı. Eyvah eyvah. yüz milyon kasması zordur yani. Nakit yatırmak lazım ya.
Abi.
Ana benim isim renk değiştirmenin beş günü kalmış lan. Güçlü kullanıcı altmış yedi günde kalmış benim.
Nak, nakit, nakit yatırdım mı iş bitiyor kardeşim.
Aynen. otuz iki milyon G P kasmışım işte bu hesaptan da. İyi.